Zor bir sezon başı olacak demiştik. Onu yaşıyoruz. Fakat ekstra olarak Amed maçı ile ilgili bir tespit yapmamız lazım. İlk yarısını dengeli oynadığımız bir maçtı. Skoru verdikten sonra ikinci yarı oyun disiplinden kopan ve vazgeçmiş bir görüntü vardı. Bu hepinizin önce canını sıktı. En çok da bizlerin canını sıktı. Buradaki bu vazgeçmiş görüntüyü asla kabul etmiyoruz. Buradaki sorumluluk bendedir teknik adam olarak. Bir de asla Sivasspor maç kaybedebilir ama böyle vazgeçmiş bir görüntü veremez. Bunun analizini hem mental hem fiziksel hem de taktiksel yapacağız. Ve asla bir daha böyle bir görüntü vermeyeceğiz. Bunu söyleyeyim şimdiden. Milli arada da bir iki oyuncunun da aramıza katılmasını bekliyoruz. Artık ondan sonra bir %100 değerlendirme yapabiliriz. Nereye gidiyoruz, ne oluyoruz diye ama şu anda benim kendi analizime göre bunu netlikle söyleyebilirim. Çok büyük bir belki beklenti varken şu anki manzara herkesin canını sıkıyor. Fakat dediğim gibi çok canımızın sıkılacağı kısa bir dönem olacak. Sonrasında ikinci milli arada bambaşka bir konumda olacağımızı, bambaşka bir plan yapacağımızı ya da bambaşka şeylerden bahsedeceğimizi şimdiden söyleyebilirim. Bu kadro devamında, yani fiziksel olarak hazır olmayan oyuncular hazırlandığı zaman bu kadroyla da devam edebiliriz. Fakat tabii gene kısıtlı bir kadro olur. Ama bu kısıtlı kadroyu da genişletmek için çalışmalarımız var. Burası Sivas, evet ben de biliyorum Sivasspor olduğunu. Ama mesela bu söylemleri yapanlar Sivasspor'un şu anki ekonomik durumundan haberdarlar mı acaba? Mesela bir mesaj kampanyası yapıldı. Kısa mesaj, katılım bekleyenin yüzde kaçı oldu mesela? Bunları masaya yatırdık mı? Ya da ayrılan oyunculara ne kadar para verildiğini, ben kulüp muhasebecisi değilim. Bunu mesela incelendi mi? Ya da teknik heyete ve yönetime transfer için önümüzdeki bütçe nedir diye soruldu mu mesela? Bunları sormamız lazım. Bakın ben de savruk davranırsam gelecekte bir Sivasspor kalmayabilir. Ben şu anda belki en çok eleştiriyi ben alacağım. Hiç sorun yok. Ama ne yaptığımı biliyorum. Şu an Sivasspor'u kurumsal olarak kurtarmanın peşindeyiz. Bak iş bu kadar kritik bir noktada. O kadar söyleyeyim size. O kadar kritik bir noktada yani.
Buradan şunu çıkartabilir
Şaka gelmesin size bu. Ve ben o küçük bütçeden gece gündüz çalışarak hani olabildiğince faydalı olacak oyuncu bulmaya çalışıyorum. O dar bütçelerden. Çünkü bütçeyi kıstıkça elinizdeki bütçeyi yöneldiğiniz havuz karmaşıklaşıyor. Yani tekrar bir sportif anlamda başarı, yani bir katkı alamayacağımız oyuncuyu transfer etmektense hiç etmem daha iyi. Ben birincilik tarihimde ilk defa 4 gol yedim. Yani bunu ilk defa 4 gol yedim teknik adam olarak birincilik tarihinde. Daha doğrusu ilk defa böyle bir mağlubiyet aldım. Şimdi bunu taraftar eleştirmeden ben zaten kendi kendime Ne kadar eleştirimi tahmin edebilirsin. Taraftar eleştirsin. Sizler de eleştirin. Sivasspor'u seviyorsunuz. Bunu severek yapıyorsunuz. Ama şunu da bilsinler ve bilin. İkinci milli arada, daha sonraki milli arada başka şeyler üzerine konuşacağız. Buna emin olun. Bu Badji'yi sahada hazırlamaya çalışıyoruz. Ve sahada hazırlamaya çalıştığımız maçlar çok ağır maçlar. Yani diğer takımların fikstürlerine bakın. Kimseyi şey yapmıyoruz. Takım olarak ayırmıyoruz ama ne demek istediğimi anlarsınız yani. Çok en hazır ve en sert takımlarla başladık. Bu da bunun cefasını çekeceğiz. Sonrasında da hazır olduktan sonra umarım sportif anlamda rahatlığını da yaşayacağız birkaç hafta sonra.